Başına bir ağaç yalnızdır, gariptir, hüzünlüdür. Biz buradaydık, biz buradayız. Senin köklerin sapasağlam. Sanki hiç güneş doğmayacak, sanki hiç yine birlikte olamayacakmışız. Sanki bu yüksek ses her şeyi bastıracak, kimseyi kendi haline bırakmayacakmış diye korkanlar var. Aldırma. Daha önce nasıl sürgün verdiysek yine vereceğiz. Daha önce nasıl bitti, tükendi, umut yok denildiğinde kupkuru dallara can geldiyse yine yeşereceğiz. Ortak bir geleceğe yürüyeceğiz. Ortak bir geleceği yine birlikte inşa edeceğiz. Çünkü
biz buradayız. Biz geleceğiz.
Gelecek Partisi.